Herkese merhaba çiçeklerim. Bugün sizlerle birlikte parkur yapacağım. O zaman videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar, bugün okul açıldı. Okulu özlemişim ya. Neyse. Güzel oldu işte. Neyse, boş verin. Ya ne bakın. Ne bakın amca. Neyse. Evet. Gidelim, bir tane parkur seçelim. Babam babam. Ram papam. Papam papam. Ram papam. Evet, evet, evet. Bir tane parkur seçelim. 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 Bir tane parkur, bir tane parkur, bir tane parkur, bir tane parkur. Hep please, with this please. Ay. Of. Hangisini seçsem? Şey buldum neyi seçeceğimi. Bir dakika. Anladım. Şöyle gidelim. Nerede lan? Ah, mega parkur. Oynayalım bakalım. Evet. Hadi gir ya. Nefret sonra. Nefret. Çok şaka şaka. Ne alaka? Sıvı. Bir dakika. Bunun sesi kısık değil mi? Evet. Kısık. Neden performans düşük ya? Benim maşallah bir sürü petim var, şeyim var. Nasıl düşük oluyor ya? Yüksek olsun Allah Allah. Neyse. Şimdi gidelim. Şöyle. Ya bir dakika. Ne oluyor? Sakin. Tamam. Şöyle 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Ya. Siz buraları görmediniz. Bir dakika. Bir dakika lütfen. Siz buraları görmediniz arkadaşlar, tamam mı? Siz böyle bir videoyu, bu videoyu şu anda izlemiyorsunuz bu videoyu. Şu anda izlemiyorsunuz. Bir dakika arkadaşlar, siz şu anda bu videoyu tövbe tövbe, bu videoyu izlemiyorsunuz gibi düşünün.
Siz bu videoya gelmediğiniz gibi düşünün, tamam mı? Hayır, hayır. Oo, o nasıl uyuşmaydı ya? Delireceğim. Hayır, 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 hayır. Koş koş arkadaş. Bakın. Neyse arkadaşlar, siz buraları görmediniz bu arada. Söylemeyi unutmuşum. Neyse. Neyse. Ya. Ya bir ne oluyor ya? Ne oluyor? Bir başlatalım bılı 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 bılı. Allah Allah. Düş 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 düş. Bak şu. Şöyle vurarım sana. Bye. İlk 5 kere 100 kere vurarım ha. Neyse. Devam edeyim. Hayır, hayır. Ya arkadaşlar, bu nedir ya? Bir dakika, sakin oluyorum. Şu an iyi ilerliyorum. Gerçekten çok profesyonel değilim ama. Değilim. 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 Çok profesyonel değilim. Tamam mı? Ben çok profesyonel değilim. Profesyonel ne ya? Delireceğim gerçekten. Şöyle. Hoppa. Hayır, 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 hayır. Sen burayı görmedin. Sen şu an buraya bakmıyorsun kardeş. Sen burayı görmedin. Sen şu an buraya bakmıyorsun kardeş. Sen burayı görmedin. Sen burayı şu an görmüyorsun kardeş. Tamam. Kabul ediyorum. Burayı yapıyorum ve yaptım. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Aldı. Tabii tabii. Vank, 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 vank. <laughs> O kadar. Vank, vank. Hadi beni in bakalım. In. Sen bir in bakalım.
Olduğum yere geldim sadece. Bir şey yapmadım ben. Görmediniz siz. Neyse. Devam ediyorum. Evet. Çok sakinim. Çok sakinim ve devam ediyorum. Tamam. Evet. Çok sakinim ve devam ediyorum. Çok sakinim ve devam ediyorum. Çok sakinim ve devam ediyorum. Çok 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 sakinim ve devam ediyorum da. Ben burada kaldım ya. Tabii tabii. Ya. Tabii tabii. Hadi be. Hadi be. Heh. Wang. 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 Ama gitmiyor. Heh, tamam. Ya! Nasıl? Nasıl ya? Ben geçmiştim orada. Bu nasıl iş arkadaş? Neyse gidelim. Yes! Sonunda şükürler olsun me. Money me, bana me. Neyse. <laughs> Ben yaparım ki. Ben yaparım ki. Ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ne bu ne? Bir dakika bakacağım oraya. Yok bir şey. Nasıl oluyor o zaman? Bir dakika mini mini mini. Ya. Evet ben geçtim. Lan. Nasıl oldu? Bir dakika. Bir sakince. Lütfen sakin olalım. Lütfen sakin ol. O nasıl şey ya? Lütfen sakin olalım. Tamam tamam. Tamam sakinim. Sakinim. Sakinim de o neden beni itiyor? Sakinim. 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 Ben zaten çok beceriksizim. Çok fazla derecede beceriksizim. Ben çok beceriksizim. Ha kandırdım. Ben becerikli. Ne tamam. Ha kandırdım. Ben becerikliyim. Ama bu zor parkuru geçemiyorum ben sadece. Bu aşırı zor parkuru. Ama normalde parkurları da ustayımdır arkadaşlar. Parkuru seçtiğim için tabi. Tabi tabi. Öyle gerçekten öyle. <laughs> Ya tabi tabi. Tabi. Ne? Neyse burası kolay.
Vay. Ben niye böyle yapıyorum? Neyse. Ay bir dakika. Ne oluyor kardeşim? Ne oluyor? He. He. Bu buradan burada. Ben buradan böyle kolayca geçerim ki. Aa. Neyse. Bıdın. Bıdıdı bıdıdın. Bıdıdı bıdıdın. Neyse. Vay. Blum. Blum blum blum. Tabi tabi. Blum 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 ne ya? Tabi tabi tabi. Evet. Ses mi? Burada kesinlikle zıplamanız lazım. Yoksa geçemezsiniz çünkü. Zıplamazsanız geçemezsiniz. Zıplamazsanız geçemezsiniz. Şöyle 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 şöyle. Oha nasıl geçiyorum ha. Maşallah maşallah maşallah. Maşallah maşallah. Kanalı yok değil mi? Tamam. Hoppa. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Allah belanı. Gidiyorum. Şöyle. Gidelim hemen. Evet. Şokolala bil. Şöyle geçelim. Bak bir şey yapayım mı arkadaşlar şimdi? Hop. Atlayamadım ya. Hop bir hile yapacağım. Lütfen. Hile yapacağım. Yapamadım. Neyse yapmayacağım ya. Ama bu çok aşırı derece zor. Bakın. Şimdi buraya geldim. Geldim ben nasıl zor şekilde. Bu zor şekilde atlayacağım. Bakın atlanmıyor. Bakın şimdi. Nasıl atlanmıyor? Gördünüz mü? <laughs> Atlanıyormuş pardon. Wing wing ah. Tövbe tövbe şaka yaptım. Ha! Neyse. Neyse arkadaşlar ben bitiriyorum. Bye. Videonun bittiğini mi düşünüyorsun? Ne alakalı? Ben hemen videoyu bitireyim miyim öyle? Neyse arkadaşlar bye. Böyle bitireyim miyim? Hemen böyle. <laughs> Şaka şaka. Sonra böyle yapalım, böyle yapalım, böyle yapalım, böyle yapalım, böyle yapalım. Kapatalım. Tamam. Bitirdim. <laughs> Bitirdim, bitirdim. Yeah. Daha bir dakika bir şey göstereceğim. Bak. <laughs> İçine gömüldüm. Money, gelsene. Gelsene oraya. Ne oluyor? Ne oluyor kardeş?
Neyse arkadaşlar, ben buradan atlıyorum o zaman. Hazırsanız atlıyorum. Şimdi arkadaşlar diğer kapatayım mı o videoyu? Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Benim bugün yorumlarım kadar. Hoşçakalın. Hoşçakalın.